Neden susuyorsun doktor? Berbat bir gece değil mi? Bu ne iştir ki? Kalkıp görmediğim şeylere pek inanmam diyorsun. Sonra da görmediğin aklımın hasta olduğunu söylüyorsun. Kafayı ölüme takmış diyorsun. Ya sen doktor? Sen kafayı neye taktın hiç düşündün mü? Paraya mı? Ah, insaf edin, insaf edin Allah aşkına. yirmi iki yıldır şu duvarların içine kimler geldi bir bilsen. Hepsinin resimlerini biriktirip albüm yaptım. Hani şu garip bir koleksiyon dediği. Ne yatarsız canlar! Kalkın! Kalkın da görün dünyadakilerin halini! Bal tutan parmağını yalar demiş ya birisi. Tutup tutup yalıyorlar parmaklarını. Her gün gökten yıldız kayar gibi biri kayıyordu aralarından. Ne sizden haberleri var ne de sizin gibi olacaklarından. Bakmayın üzerinize kapanıp da döktükleri gözyaşlarına. Daha mezarlık duvarını çırpmadan kuruyuverir gözlerindeki yaşlar. Ağlarken gülüverirler, ölenle ölünmez diyerek. Hiç olmadık yerde çene çalıp saatlerce zaman öldürürler de size bir Fatiha gönderecek kadar zaman bulamazlar. Bu toprağın üstü varsa bir de altı vardır derler de bazen... Altını hiç düşünmeye yanaşmazlar nedense.